Bir ihtimal ihtilal. Acıyı avuçlamış rezil intikamların firarında sağ kalmaktı ihtilal. Su kadar azizeydi, yakılan kitaplar kadar edibe, kendince düşünmenin tadı. Bir bulutu eskiyen ölülere benzetmekti sevgi. Uykunun doğusunda, batısında uyanmanın ve akşamın alaca karanlığında, gecenin karanlığından gelen bir karaltı ve kafatasıyla yalnızlığını gezdirirdi boynunda tasmasıyla, aynının aynılığından yorulmuş insan. Bir tanrı çizilir kağıtlardan, kızılın azaldığı yerde ve resimsiz sulara karıştığı yerde kalanların. Yalnız kendine çıkmayı mı ister her yorgunluktan insan? Hayretsizdi masallar. Göğse çarpan kuş kanadı bir çocukta kendi olmanın adıyla usancım taş basardı. Gözlerimde göllerin ağır uykusu, kör kuyular uykuma dağıtırdı maviyi. Uzardı saçlarım, uzardı sabaha kadar.